Hepimizin zamanla yarıştığı, daha fazla şey elde etmek için didinip durduğu, sürekli cep telefonlarına yapışık şekilde yaşadığı bu dünyada çok az da olsa tıpkı yüzyıllar önce olduğu gibi doğayla iç içe yaşayan birileri var. İklim değişikliği ve modern sömürü düzeni onların nüfusunun azalmasına neden olsa da bu kabileler hala hayatta. Bu videoda dünyada hala var olan ilginç kabileleri derledik. Bu tarz videoların devamı için bu videoyu beğenerek bize destek olabilirsiniz. on numara Sentinel Kabilesi. Sentinel kabilesi dünyanın en izole ve saldırgan toplumlarından biri olarak gösteriliyor. Yaklaşık altmış bin yılı aşkın süredir Hint Okyanusu'ndaki Kuzey Sentinel adasında yaşayan kabile üyeleri modern toplumsal düzeni reddederek dış dünyadan izole olarak yaşamını sürdürüyor. Dışarıdan gelen herhangi bir yabancı toplumla iletişim kurmayı reddeden ada halkı gelen kişilere oklarla saldırarak agresif tutumunu açık bir şekilde gözler önüne seriyor. Günümüzde bu ada hala hem ada sakinlerinin hem de ziyaretçilerinin güvenliği için girişe kapalı bölge olarak tutuluyor. Bölgeye herhangi bir bilimsel gezi çalışması yapılmıyor ve Sentinel kabilesi modern toplumdan uzak olarak yaşamına devam ediyor. dokuz numara Surma Kabilesi. Etiyopya'nın Surma kabilesi yıllardır Batı ile temas kurmaktan kaçınıyor. Batılılar tarafından devasa dudak tıkaçlarıyla çok iyi tanınıyor olmalarına rağmen herhangi bir hükümetle iletişimde olmak istemiyorlar. Surma kabilesi çevrelerinde bağımsızlık adına sömürgeleşme, dünya savaşları ve mücadeleler süregelirken yüzlerce kişilik gruplar halinde ve sıradan sığır çiftlikleriyle birlikte yaşamlarını sürdürüyorlardı. bin dokuz yüz seksenlerde Surma halkıyla konuşan ilk insanlar birkaç Rus doktordu. Kabile halkı onları cilt renklerinden dolayı yürüyen ölüler zannetmişlerdi. Bu kabilede çıplaklık asla sorun olmuyor. sekiz numara Kayapo Kabilesi. Kayapo, Xingu Nehri boyunca zor görülen yollarla bağlantılı kırk dört ayrı köyde yaşayan Brezilyalı bir kabile. Kendilerini büyük suyun insanları anlamındaki Mabengokre ismiyle adlandırıyorlar. Ne yazık ki onların büyük suları kökten değişmek üzere. Çünkü Xingu Nehri üzerinde hala inşa edilmekte olan Belo Monte Dam tamamlanmak üzere. Bu inşaat yüzünden ormanın neredeyse yarısı sular altında kalacak ve Kayapo kabilesinin yanı sıra bir sürü canlı ve bitki bundan zarar görecek. Vücutlarını renk renk boyayan, tarım ile ilgilenen, renkli başlıklar yapan bu kabile üyeleri yavaş yavaş modern dünyaya ayak uydurmaya çalıştığı biliniyor. yedi numara Spinifex Kabilesi. Spinifex veya Planugru yaşanılabilecek en sert iklimlerden biri olan Büyük Victoria Çölü'nde en az on beş bin yıl yaşamış olan aborjin bir kabile. Avrupalıların Avustralya'ya yerleşmesinden sonra bile böylesine soğuk ve kuru bir işgal ortamında oldukları için bu kabile çoğunlukla yalnız kaldı. Ancak bu durum bin dokuz yüz ellilerde değişti. İlginçtir ki bölgede bıraktıkları sanat eserleri bin dokuz yüz doksan yedide onların yerli halk olduklarını ispatlamalarına yardımcı oldu. Bireysel ve toplumsal birçok sanat eseriyle geniş bir beğeni topladılar. Şu anda kaç Spinifex üyesi mevcut belirlemek zor olsa da Tjuntjuntjara olarak bilinen en büyük toplulukları yüz seksen iki yüz yirmi civarı kişiden oluşmakta.
altı numara Batak Kabilesi. Filipinlerin Palawan adasında yaşayan Batak kabilesi, gezegenin genetik olarak en farklı insanlarını barındıran bir kabile. Onlar Afrikalılara en uzak akraba ırklar olan ve Astroloid ırkına ait olduklarını ve hepimizin bu ırktan geldiğini düşünüyorlar. Bu da yetmiş bin yıl önce Afrika'yı terk eden ilk gruplardan biri olduklarını gösteriyor ve yaklaşık yirmi bin yıl önce Asya kıtasından Filipinlere geçtikleri düşünülüyor. Batak kabilesinden tipik bir Negritos, kısa boylu ve kıvırcık, yün gibi saçlara sahip olur. Geleneksel olarak kadınlar sarong giyer. Erkekler ise ya hiçbir şey giymez ya da belirli yerlerini kapatmak için G-string, tüy veya takı kullanırlar. Tıpkı diğer birçok yerli kabile gibi onların da hastalıklar, toprak istilaları ve modern sömürüler yüzünden nüfusları azaldı. Şu anda yaklaşık üç yüz beş yüz civarında üyesi bulunuyor. beş numara Andamanese kabilesi. Andamanese, Negritos olarak da sınıflandırılır ama boylarının son derece kısa oluşundan ötürü Pigme olarak da adlandırılırlar. Andaman Adası'nın Bengal koyunda yaşıyorlar. Aynı Batak kabilesi gibi onların da Afrika'dan göç eden ilk gruplardan biri olduğu düşünülüyor. Ve on sekizinci yüzyıla kadar büyük ölçüde bir soyutlanma ile gelişiyorlar. on dokuzuncu yüzyıla kadar daha nasıl ateş yakılacağını bile bilmiyorlardı. Andamanese kabilesi kendi içinde farklı dilleri ve kültürleri olan farklı kabilelere ayrılıyor. Bunlardan biri olan Bo kabilesinin son üyesi iki bin on yılında seksen beş yaşında öldüğünde bu kabilenin de soyu tükendi. Diğer kabile Sentinelese ise günümüz teknolojik çağına şiddetle direnmesiyle biliniyor. Büyük Hint kültürüne entegre olmadan hala ataları gibi yaşıyorlar. Mesela balık, domuz veya kaplumbağa avlanmak için ok ve yay gibi tek tip silah kullanıyorlar. Erkekler ve kadınlar bitki kökleri ve bal toplamak için birlikte çalışıyorlar ve bunu yaparken de düzenli olarak şarkı söylüyorlar. Görünen o ki yaşam tarzları sadece kendileri için çalışmak. dört numara Pirahã kabilesi. Amazon ve Brezilya boyunca pek çok küçük, ilkel kabile olmasına rağmen Pirahã kabilesi büyüleyici bir kabile çünkü onların yeryüzündeki diğer insanlarınkinden çok farklı bir dilleri ve kültürleri var. Pirahãlar genel olarak Batılılardan çok farklılar. Misyonerlerin mesajlarını tüm güçleriyle reddediyorlar ve bizim teknolojimizle hiç mi hiç ilgilenmiyorlar. Liderleri yok ve bizim gibi cinsel takıntıları da yok. İhtiyaç duyulan kaynakları sağlamak için diğer insanlarla ya da kabilelerle cinsel veya duygusal ilişkiler kurmuyorlar. Çok fazla dış temaslarda bulunmadıkları için bu grup yüzyıllar boyunca değişmeden kalabilmiş. üç numara Taku Atol kabilesi. Taku Atol, Polinezya kökenli bir kabile fakat aykırı bir kültüre sahip oldukları için Polinezya üçgeninde yaşamaktansa Melanezya bölgesinde yaşamayı tercih ettikleri düşünülüyor. Hala saman çatılı evlerinde yaşıyorlar ve Avrupa'dan daha eski bir tarihe sahip oldukları ile ilgili hikayeler anlatıyorlar. Günlerimizi çalışmakla geçiren çoğumuzun aksine Taku halkı haftanın yirmi otuz saatini dans etmek ve şarkı söylemekle geçiriyor. Şaşırtıcı bir şekilde hafızalarında binden fazla şarkı var. dört yüz civarı üyesi bulunan bu kabile tek bir lider tarafından yönetiliyor. iki numara El Molo kabilesi.
Kenya'nın yüzlerce yıllık El Molo kabilesi ülkedeki en küçük kabile olmakla birlikte aklınıza gelebilecek her çeşit tehditle karşı karşıya. Zaten etraflarındaki diğer kabilelerin sürekli tacizlerinden dolayı küçük bir bölgede izole şekilde yaşıyorlar. Fakat hala huzuru bulmuş değiller. İsimleri hayatlarını büyükbaş ya da küçükbaş hayvancılık dışında şeylerden kazanan insanlar anlamına gelen bu kabile hayatta kalmak için yalnızca balıkları, su canlılarını ve ticareti kullanıyorlar. bir numara Agori kabilesi. Hindistan'ın Varanasi şehrinde yaşayan ve ölüleri yemeleriyle ünlü Agori kabilesi gören duyan herkesi şaşırtıyor. Ölülerin yakıldığı yerlerde yaşayan Agoriler ölülerin külleriyle bedenlerini boyuyor. Çok gizlice sapık ibadetlerini sürdüren Agoriler hakkında pek fazla resim, bilgi mevcut değil. Agoriler insanın en büyük korkusunun kendi ölümleri olduğuna inanırlar. Bu yüzden ölümle yüzleşmenin yolunu ölüleri yemek olarak görürler. Bu kültüre göre din adamları, çocuklar, evlenmemiş veya hamile kadınlar yakılamazlar. Bunun yerine öldükten sonra nehire bırakırlar. Agoriler de onları nehirden alır ve yerler. İnsan eti yemenin fiziksel ve manevi gücüne inandıkları için Agoriler Hindistan'da çok sevilmezler ve çok ağzı sıkı bir toplum olarak bilinir.